Orkidenize kesinlikle çeşme suyu kullanmayın arkadaşlar ve sulaması bu şekil yapın. Böyle hazır su koydum ben bardağa. Oradan bir 10 dakika kadar emsin suyunu çeksin, suyunu çeksin, sonrasında alıp tekrar ait olduğu yere koyarız. Bunu alalı ben neredeyse bir buçuk ayı geçti. Hala böyle çiçekte. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Evet arkadaşlar, ben dikenler tacımın gübre bakımını yaptım. Kışa hazırlık olsun diye dibine yanmış inek gübresi koydum bu şekil hepsini. Sonra da sulamasını yaptım. Kışın bir daha vitamin takviyesi yapmam herhalde. Biraz dinlenme dönemi olacağı için. De böyle kalan gidenleri toplayıvermiştim buraya ama gayet güzeller. Evet. Gübre bakımını yaptıktan sonra biraz tabii ilk önce diplerini havalandırdım. Topraklarını alt üst ettim. Sonra gübresini koydum. Ardından da su verdim. Çünkü gübre biraz yakıyor çiçekleri. O yüzden sulamakta fayda var. Gübre sonrasında, gübreleme sonrasında. Burada da Japon gülüm açacak gibi duruyor. Şunu da birkaç gündür bakıyorum, kağıt çiçeği olarak geçiyor. Doğru mudur artık değil midir bilmiyorum. Şöyle dikenler tacımın vitamin bakımını gerçekleştirmek durumdayım. Buradan bana böyle güzel güzel bir kokular geliyor. Burada da böyle mis zambağın bir tamamen çiçeklerini açmış durumda. Şunu da sizlere şöyle bir kısa kısa şekilde bir görüntüleyeyim.
Sardunyam, orkidem. Bu biraz susamış bunu. Kökleri grileşince sulamamız gerektiğini söylemişti Hatice Hanım. Evet, buna biraz su vermem gerekecek. Ekran görüntüsü, kapak fotoğrafı için görüntü alıyorum. Ama buradaki koku beni kendine çekiyor tekrardan. Evet, bu da böyle begonya türü, şeker begonya. Böyle minik minik çiçekleri var. En büyük çiçeği böyle nohuttan bile küçük bir çiçeğe sahip. Böyle bunu da bir görüntüsünü alayım. Pıtır pıtır minik minik çiçek içinde bu da. Bu da dün kargo ile gelen kamelyam. İnşallah güzelleşir. Şunlar da tomurcuktur diye ümit ediyorum. Tomurcuk mu? Yaprak sürgünü mü bilmiyorum artık. Pulvinatam. Şu bana yaz başında geldi. Çok ümidim yoktu ama. Bu da leş kaktüs böyle tomurcuklanmış. Yine bu da böyle ruj çiçeğim. Şöyle bırakayım. Bu da sıçan kuyruğu mu? Yılan kuyruğu mu artık neyse. Kenarlarının güzelliği.
Şunda da böyle bir sararma var. Neden öyle bilmiyorum. Kırılmış orada. Yaprağı da gitmiş böyle. <coughs> Arkadaşlar, ne kadar gezinirsen gezin koku buraya çağırıyor <laughs> insanı. Dikenler tacı suyu çok sevmeyen bir bitki. Ben ayda bir kere suluyorum bunu. Yazın 20 günde bir kere. Fazla köklere sahip olmadığı için su çok sulama yapılırsa köklerinden çürüme oluyor arkadaşlar. Vitamin bakımı olarak da yanmış inek gübresi koydum ben bunun dibine. Sonrasında da sulama yaptım toprağını, hani çiçeği yakmasın diye. Şunun da topraklarını aldırdım. Bunun da toprak değişimini yaptıktan sonra büyük ihtimal toprağını, bahçe toprağı çok sıkıyor onu. Bunun dibine değil de yeniden dikeceğim, toprağına katarım gübreyi. Bunlar da böyle çelikten aldıklarım. Bunlar da yeni yeni toparlamaya çalışıyor kendini. Şunlardan çelik aldım. Buraya diktim. Üretim amaçlı. Bunun dibine de koydum gübre. Orada da böyle sakız sardunyam var. Böyle yanında da bir sarkaç tür var ama bozuldu o da. Rengi sarardı iyice. Böyle sevgili arkadaşlar. Balkonumdan görüntüler. Şöyle bir de bir genel görüntü yapayım. Japon gülü, yılbaşı çiçeği ve paskalya var yanında. Şurada kamp ateşi dedikleri. Şöyle Japon gülü. Şurada karanfil gibi açan turuncu turuncu bir sukulent türü var. Bu da böyle böyle ağaç formunu almış bir sukulent mi artık ne deniliyorsa onlarca isim var.
Dikenler tacım. Şurada bir Madagaskar palmiyesi var. Şurada şöyle bir sukulentim var. Bu da maymun kuyruğu mudur? Tilki kuyruğu olamaz. Maymun, sıçan kuyruğu pardon. Kalanşolarım, leş kaktüslerim, yine kalanşolarım, ruj çiçeğim, leş kaktüslerim, solon çiçeklerim havalansın diye çıkarmıştım. Kamelyam, sardunyam. Onu da yeni dikimini, çelik dikimini yapmıştım. İnşallah tutar ümidiyle bekliyorum. Bu da böyle çıtı pıtı açan şeker lalem. Özel tür sardunyam, mis zambağım. Burada da sukulent türlerim var yine arkadaşlar. Bunların da ayrımını yapacağım. Saksı siparişi verdim. Saksılarım gelsin. Kaktüs olarak bir şu ikisini bırakmıştım. Daha önce de söylemiştim. Şurada da şöyle bir sukulentim var. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.